Herkese selam. Bugün sizlere saç bakım rutinimden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi, e, ürünlerimi yan yana dizdim. İstiyorum ki kullandığım ürünler hakkında, saç yapım hakkında sizlere bilgi vereyim, sizleri bilgilendireyim. E, ve bu sayede belki sizlere faydalı olabilirim. Öncelikle benim saçlarım, e, kalın telli, kıvırcık, kuru ve kabaran saçlar. Bu nedenle sık sık kepek problemi yaşıyorum. Bunun önüne nasıl geçiyorum? İlk olarak Head and Shoulders var hemen burada. Bu hassas saçlar için üretilmiş olan bir şampuan. Gerçekten kepeğe birebir iyi gelen bir şampuan. Kesinlikle öneriyorum. Ama bu şampuanı çok sık kullandığımda, üst üste kullandığımda saç derimde hassasiyet ve kuruluk oluşuyor. Bunun önüne geçebilmek için atıyorum bunu üç defa kullandım. Saçımdaki kepek bir nebze olsun gitti. Sonra ne yapıyorum? yüzde doksan altı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım. Ee, yüzde doksan sekizmiş. Bitkisel içerikli bir şampuan. Nude'a geçiyorum. Bu şampuan içerisinde sülfat ve benzeri kimyasallar barındırmayan harika bir şampuan. Aynı zamanda nemlendirici özelliğe sahip. İçeriklerine de arkasından bakabilirsiniz. Bu şampuanı günlük olarak kullanıyorum diyebilirim. Fiyatı biraz pahalı. Normalde kırk T L ama indirimlerde yirmi liraya düşüyor ve ben o dönemlerinde takip etmeye çalışıyorum. Sonrasında, e, Gliss şampuanlarını da çok seviyorum. Ama Gliss şampuanlarını ne zaman kullanıyorum? Bu ikisi de uzun süreli dönüşümlü kullandığım için saçıma etki etmediği dönemler oluyor. Ve ondan sonra Gliss'e geçiyorum. Gliss'i kullanıyorum. Gliss'i de her zaman, Gliss'in bu arada morunu kullanıyorum, pembesini, sarısını, hani hangisi bittikten sonra değiştiriyorum. Hangi şampuanı kullanıyorsam onunla birlikte saç maskesini de kullanıyorum. Bu şekilde ikisi bir arada sanki daha fazla etki ediyormuş gibi geliyor bana. Bu arada doğal içerikli şampuanlar kullandığım zaman, e, saç kremi yerine elma sirkesi ve suyla saçımı duruluyorum. Çok daha fazla etkisini arttırıyor. E, burada taraklardan bahsedeceğim. Saçımı bazen şu tarz taraklarla, bazen de şu tarz Tangle Teezer'la fırçalıyorum. E, kıvırcık saçlarım olduğu için çok fazla saçımı hırpalayıp tarama taraftar değilim açıkçası. Burada da saçımı şekillendirdiğim çok güzel bir, e, mousse var köpük formunda. Ve saç uçlarıma uyguladığım L'Oreal Elf'lerin bu serumu var. Benim saç bakım rutinim bu şekilde. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.